Başlattın mı?
Hadi.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün merhaba.
Yalnızım bu kalabalık ortasında. Başına buyruk bir imkansız var. Durup durup sana beni dolduracaklar. Bir bavulu tüm acılarımı sığdıracaklar. Yapay
Hadi bakalım.
Neyse şaka maka şu an odayı şöyle bunlarla bunlar ve bir dakika ve bence diğerleri neyse de bence en güzeli bu olan. Açıyorum bir dakika. Gözüküyor muyum?
Evet.
Tamam. Bak oruç cici ya. Açıyorum ya ama. Allah yırttım şimdi paket şeyi. Uy. Güzel bir paketlenme. Bunu atıyoruz. Bu güzel işte. Oğlum bunu bantlamışlar lan.
Hemen elini arkaya koy göster. Ses gelmiyor ama.
Ben bu arada bir dakika şeyi açayım. İnterneti açtım. Kendi mobil verimi açtım. Birazcık gidecek şimdi. Alo. Değil mi?
Tamam burada geldi.
Geliyor mu?
Eh az çok geliyor evet.
Neyse bunu akşam yaparım. Bunu akşam yaparım. Ve dörtlü uzatma kablosu. Açılır kapatılır. Evet, ayağımla bunu açacağım, açıp kapatacağım. Ya şunu da keseceğim. Açamayacağım hiç. O şu an beceri yok bende.
Kabloyu kesme de. Oğlum döndüreceksin la elini.
Oğlum şeyini yaptım lan. Oğlum ben beceriksizim bilmiyor musun? Desene onu bilmeyen yok ki.
<laughs> Hayır.
Önce ampul takayım.
Olur.
Yoksa ilk önce bence şeyi takayım ben. Elimi kesmeyeyim lan. Çok çok bantlamışlar kanka. Bunu görmem lazım yani. Belli oluyor belki ışıkta. Çok her yerini bantlamışlar. Normalde böyle değil bilmiyorum yani. Diğerleri bu kadar bantlanmamış yani.
Jelatin var. Alttan parmağını sokacaksın.
Tamam canım benim onu biliyorum da.
Oradan yırtacaksın işte jelatini. Ya da bir yerden kes oradan çek.
Ay, ay. Açtım. Ampul bu. Akıllı ampul diye geçiyor. Çok güzel bence paketlenmiş. Yani ben de şeyden aldım. Bit pazarından aldım. Pazar, ya bit pazarı değil de 1 milyoncudan aldım. Başlangıç seti. Neydi lan bu? Ne diye geçiyordu?
Şeritler.
LED'in başlangıç seti. Aman Allah'ım bunu da yırttım yani. Al kanka. Bu bizim geçen hafta çok canımızı sıkmıştı. Şey yoktu. Başlangıç. Şundan şu yani. Çıktı lan o da. Dur. Benim birbirine giriyor. Şu an çok heyecanlıyım. Heh. Şunu sadece almak için 2000 lira verdim. Güzel. Kağıtlar çıkıyor içinden. Belgesi falan değil değil mi lan bu? Tamam at bunu da. Tamam bunları at. Ampul takıyorum ilk önce.
Tak.
Dur. Tamam. <laughs> Önce içindeki ampulü çıkartayım.
Tamam oldu. İnşallah uyumludur. Yamuk mu oldu bu? Yok yok tamam. Tamam taktım. Ondan sonra şimdi ne yapayım lan? Ben şimdi uzatma kablosunu takayım.
Şeritlet.
Bir dakika misafirim var. İyi akşamlar Ececiğim. Kendine iyi bak. Öpüyorum seni. Kapıyı kapatsaydım be kral. Evet. Bunu buraya koyayım.
Spider-Man.
Allah yıkıldım lan.
Bu videoyu sırf editleyip şu ayağını zoomlayacağım.
Hayır sakın.
<laughs>
Oğlum bak benim canımı sıkıyor. Yok bu arada. Bunu bu arada komple şey yapmam lazım da. Selamünaleyküm. Oğlum komple bu arada buradaki her şeyi almam lazım ya. Öyle yapmam lazım sıfırdan yani. Bunu bu defa var ya, bu defa. Tamam, şimdi bunun burada internet kablosunu bir kurtarayım. Ah diye monitör düşürmüştüm kafama.
Harbi. <laughs> Arkası şeyde boşta.
Bas. Evet lan. Nereden gördün ha? Şimdi bunu bok gibi bu arada video. <laughs> Aa dur lan. Takma şimdi dur. Ya bir dakika ya şunu komple çekeyim ben de. Heh, tamam. Komple çektim. Bir dakika ya rahat var ya. Rahat yerde çalışacaksın abi. Şimdi bu fişe, bu fişe. Hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Oldu mu? Hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. Birazcık bekleyeceksin çünkü kabloları düzenliyorum.
Buraları keserim ben.
Yani gereksiz olanları kes işte ya. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Bu burada, bu burada. Tamam. Bu arkasındaki
Onu kullanmayacağım.
neden onun ismini yapışkanları takmayacağım.
Hı hı.
Onun yerine yok şu an elimizde çift taraflı bant, aynen. Bant.
Koli bandı.
Şöyle. Bandı.
Evet.
Şimdi kral. Buradan başlıyorum ben. Oğlum 2 metre ne kadar? Bu 2 metre değil lan. Bizi kandırıyorlar. Kapılar, kapıcıklar. Bandı şuraya koyayım şöyle. Bir tane şuraya bant yerleştiriyorum. Sonra alacağım. Şimdi bunu tamam.
Bak adaptörün de ucunda bir şey var. Aynen. Ona takacaksın.
Bunu bana mı böyle? Kız erkek yazıyor lan burada. Erkek tarafı bu tarafı diyor. Erkek tarafı şey oluyor mu? Böyle doğru mu lan? Tamam tamam doğru. Taktım. Şu sonundan başlayayım en iyisi değil mi lan? Sonundan başlayayım mı? Buradan başlayayım. Bu tarafından mı? Aa bu burada şeyde de var bu arada. Neden onun isminde? Burada da yapış buraya şey yapabiliyoruz en sonunda. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Zaten bak iki tane 1 metre 1 metre var. Bence buradan başlayayım. Sonun şeyinden başlayayım. Kablo kısmından başlamayayım. Aman koyayım çok uzun oluyor. Acayip uzun oluyor. Dur.
Hepsini bağlı böyle mi takayım?
Yani olabilir.
Olabilir ya, tarihi iş çıksın ya. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Ne yapacaktım bir de bir şey söyleyeyim mi? Masayı ters çevirecektim.
Aynı şey aklımdan geçti var ya, masayı ters çevir diyecektim.
Yapayım mı lan öyle?
Üstündekileri ne yapacaksın?
Koyacağım hemen kenara. Yapayım mı? Daha rahat olur ya, yok yok. Şey hızlandır dön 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 dön. Monitör. Klavye.
Kötüyüz aynen.
Halimi sorsan anlatamam ki dert düşmüşüm herkesin dillerine ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayağımı çektim az. Oo, bayağı pislik çıktı bu arada. Bayağı pislik çıktı. Bunları açayım. Oğlum ben odayı hiç böyle görmedim. Ben şu an elim ayağım birbirine girdi. He. Şu an oda o kadar kötü ki. Her yer her yerde. Ben kesin iftardan sonra odayı temizleyeceğim baba. Burada bir tane daha var. Bayağı uzun olacak ya. Bunu da açtım. Böyle koydum. Bunu da son. Ve artık yere geçiyorum. Son ve artık yer. Gibi bir şey. Allah. Oğlum hep içinden bir şey çıkıyor. Ya bu bilgisayar masası gibi bir şey değil ya. Kapatsam şunu. Heh, tamam ya tamam. İki de o düşecek çünkü benim sinirim olmayacak. Şimdi bunun başı nerede? Bunu görüyoruz mu? Bu arada nasıl görünüş mü? Birazcık da anladım. Lan birbirine girdi. Dur başlayamıyoruz. Mesela büktüğümüz zaman kesim yerlerinden mi keseceğiz?
Yok kesme sen. Kesersen geri bağlayamazsın.
Bıçak nerede lan bu arada? Bıçak ayağıma falan girmesin bak. Ha şurada. Abi bant gitti. Ya, vallahi ağlayacağım ya bant ya. Bantın ağzına sıçmayayım da. Hadi oğlum. Oğlum yarabbim ya Resulallah ya. Tamam acaba? Heh. Ulan bunu resim hocasına göstereceğim lan. Hocam diyeyim bakın. Ben de şeyler yapıyorum.
Örnek öğrenci.
Oy çok güzel koydum bu arada. Kanka dönmüyor bu.
<laughs> Nasıl bükeceksin onu?
Nasıl bükeceğim?
Bükülmüyor.
Bükülmüyor mu? Nasıl bükeceğiz?
Evet arkadaş, birinci metreyi tamamladık. Acaba burada birazdan bantlasam ha?
Bir yap, ondan sonra geçersin üstünden yine.
Tamam. Tamam, böyle bantlayacağım. Şu ikinci yaptığım gibi bantlayacağım ben. Şimdi bantın hep yeri kayboluyor. Hadi. Çık oğlum. Bu da oldu kanka. Ama senin dediğin gibi tekrar üstünden geçmem lazım şu köşelerin.
<laughs> Şu an pozisyon çok değişik bir şey.
Ben bunu ilk defa, LED'i ilk defa yapıyorum. Bence güzel yapıyorum. Survivor'daki Yasin gibi oldu. Ama
Masanın yanından dönseydin mesela.
amına koyayım.
<laughs> Ne oldu?
Daha mantıklı. Hadi oğlum bitirme. Elime girdi. Bak hadi oğlum. Evin her yerini gördünüz. Evin her yerini gördünüz. Abi şu an bir tane bant verseler çoğun çok güzel olurdu da bant işte vermiyor. İşte ikinci kişi. Sen gelsene lan Tuzla yardım et bana.
Tamam geliyorum, bekle. Ne kadar kaldı dedin?
Şu kadar bir şey kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Şu kadar bir şey kaldı. Ya bir metre kaldı. Sanki bir metre kaldı oğlum bu iş. Biz mesela okulda topluyorduk ya mesela 4 metre var aa diye.
<laughs>
Hiç 4 metre gibi değil.
Evet öyle olmadım ya.
İşte hatta şey diyorduk, masayı iki defa çeviririz falan dedik ya. Yok bir kere çeviririz de ikinci zor. Çok zor hem de. Şeyi bulursam, neden onun ismini? Bantı bulursam. Kerem bir şey söyleyeyim sana.
Ha.
Ya da boş ver ya. Böyle arkadan böyle aşağıdan vursun ya. Sen az önce dedin ya yanlardan yap diye.
Ha.
Böyle bence daha güzel olur. Hem daha şey olur. Bombeli yanlar.
Hı.
Daha iyi alır.
Yandan mı?
Yandan aynen.
Duvarlara da vuruyor ya.
Öyle de olur. Ama gözü çok mu alır ya? Böyle aşağıdan vurması daha mı iyi? Hangisi nasıl daha güzel olur ki ya? Aşağıdan vurması daha güzel olur. Aynen öyle. Sana değiştiririm ya. Şunu bulamadım ya. İşte kaç saat var lan? Tamam çağırır mısın? Yarıda kesilmesin iş.
Var var.
Elimi kesmeyin ya. Ya of, abi ya. Vallahi sıktı bana.
Yani iftara bu kadar kaldı. Şu an ekrana veriyorum. 35 dakika kaldı.
35 dakika, 35 dakikada falan odayı falan da silmem lazım şey. Ben burada direkt çalıştırmayacağım ama ilk önce odayı sileceğim ondan sonra.
Oha.
Tamam kolay lan. Durdurursun, ben bu odayı süpürürüm.
Daha kabak fotoğrafı çekeceğiz.
Bu. Şöyle fareyle şey led ışık.
LED döşeme.
Led döşeme ama ledden başka her şeyi gördünüz zaten. O çok güzel çıktı bu arada. Oğlum bu kadar bu arada boşluk var lan.
Tamam, güzel. Bir de ortadan böyle geçireyim. Bayağı kömür çıktı lan bu. Teker teker sığdıracağım. Tamam ya, şöyle yapayım. Böyle geçerse bugün. Ben geçireyim şöyle. Şimdi şöyle yaptım ya. Böyle yaptım ya.
Yaptın.
Çok kalacak. O yüzden şimdi böyle yarısını böyle yaptım. Şimdi böyle böyle yapıp ondan sonra bağlayacağım. Çünkü olmayacak. Çok büyük. Çok büyük. Yani çok uzun. Böyle yaptım. Ondan sonra buradan da böyle geçirdim mi? Tamam. Şöyle ya. Göstereyim.
Göster.
Anlaşılıyor mu bilmiyorum da. Bak şimdi.
Oldu oldu.
Başı burada.
Hı hı.
Buradan böyle gidiyor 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 gidiyor. Ondan sonra oradan böyle gidiyor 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 gidiyor. Ondan sonra böyle gidiyor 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 gidiyor. Burada tekrar bağlanıyor. Ayağımı gördün, evet. Evet, şimdi bantlamamız lazım. Bant. Ya ben %100 bunu çıkaracağım zaten.
Ben akşamına.
Ya %100 çıkaracağım. Hiç beğenmedim. Bakacağım bakayım nasıl bantlanıyor ona, yani nasıl çevriliyor filan.
Kenarına yapman lazım çevirmek için. Hani.
Ya da bizim okulda şey filozofya çok ya. Bizim okulda filozof çok. Akıl veren çok.
Tabii fikir gelir hemen oradan.
Bu arada şeyi buldum ha. İlk açılacak yeri buldum. Ama gitti. Her yeri çünkü deldiğimiz için. Yani ben deldiğim için, sen değil. Ama kıramam ya ama bilmiyorum.
Yamuk yumuk oldu.
Aynen öyle ya.
O zaman altını görmeyeceksin zaten. Önemli olan ışık vermesi.
Aynen öyle. Önemli olan düşmemesi ya. Ve düz olması tabii ki de şey. Abi her yeri delik ya. <laughs> Mantı. Ben yemek üzereyim. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Tak diye kendim bıçakladım değil mi?
Canlı yayında kaza.
Ben de bunu şeye koyuyorsun.
Samsun'da Adalet Mahallesi'nde kaza.
Samsun Anlık. Adalet Mahallesi'nde gaza.
Hıp. Kir çıktı yine, o yüzden.
En çok burada uğraştın ha. Kenarları daha kolaydı.
Yok kanki ya, zor. Şunu böyle çevireceğim. Böyle çevireceğim. Hatta şuraya bir tane bant koyayım. Kaybolma lütfen ya. Otur pozisyonu. Bu ne kadar zor bir şey lan bu. Led birazcık fışkırdı ama olsun. Aa, siktir.
Ama masanın yanlış yerine geldi bence o.
Yok yok. Yok, ben masayı çeviririm, o doğru doğru yere gelir.
Doğru mu? <laughs> Tamam.
Yok onunla. Şimdi ben bir çıkartacağım. Ya yanlış yaptım ya. Şimdi böyle taktık. Tamam usta. Evet şimdi. Son defa bakalım. Tamam. Bundan sonra başka ne var, nerede vardı? Burası tamam. Tamam. Sen göremiyorsun ama en son şey ışıkları açtığımız zaman gayet oldu bence diyebilirsin. Bilmiyorum artık. Diyebilir misin, diyemez misin? Hadi bismillah.
Şimdi çevir şimdi.
Kim tavuk yaptı lan? Bizim evde tavuk yapılmadı. Çok koktu. Bu arada şaka maka ışık falan vurmuyormuş. Tak.
Allah aman aman.
Hadi oğlum. Yapıştır oğlum. Hadi oğlum. YouTube'u çekeceksin, alacaksın ama buradan.
Sansürleyeceğim orayı.
Çekme lan.
Uy ne yaptın öyle? Bir şey oldu.
Oğlum ışıkları açtım çünkü.
Ha.
Ters yerde lan. Oğlum yapışmadı lan. Yapışmadı, bir tane daha koyacağım şey. Halledeceğim. Abi ben salak mıyım? Bak koyuyorum. Baya eski bir şey. Çok ya eski bir masayı şöyle diyeyim sana. Çok eski bir masayı
Hı.
çok güncel bir hale getirdik ya ben onu.
Modifiye. Tam bir saat oldu şu an.
Tam bir saat oldu mu?
Hı.
Ondan yarım saate şeydi.
Nasıl kısaltacağım bunu bilmiyorum ama. Heh,
Ya hızlandırırsın oğlum bunu.
yapacağım bir şeyler.
Konuştuğumuz böyle şey yaparız değil mi? Ben de aynısını verdim ya. Ben senin yerine olsun. Ben aynısını verdim. Bakalım yok var mı şu an var.
<laughs> Oho. Oho.
Ama o kadar da değil tabii. Kahpe. Aa siktir. Doğru gözükmüş.
Bir hareket yap böyle bayağı eğilerek kaldır.
Aynen ben
Ya video konusu ya hadi.
şey ya.
Yap bir şey ya. Başa koyayım hatta videonun başına koyayım.
Lan işte.
<laughs>
Tamam.
Oo. Oldu oldu.
Bakacağız şimdi.
E, telefon burada.
Benim var mı ondan burası? Güzel güzel. Telefonu alayım. Ha, dur bir dakika bilgisayardan giriyorum dur dur.
Tamam.
Şöyle. Yok ya yanlış oldu.
Dondu şu an.
Heh. Şu an iyi de ama.
Çok belli olmuyor biraz. Yine de değişti.
Dur şöyle ışıklar şöyle belli olmuyor ama şu an belli olur gibi. Belli oluyor şöyle yerden de. Dur halledeceğim ben şimdi. Dur uygulama yüklensin de yüklendi. Şöyle göstereyim uygulamayı da. Dur şöyle şu ışığı da açayım.
Evet. Yok yok parlaklığı kız telefonun. Ondan dolayı.
Nasıl?
Tamam şu an daha iyi.
Şu an şöyle yapıyoruz.
Evet.
Başlat diyoruz. Bunları okumuyoruz tabii.
Tam YouTuber gibi ya şu an. Uygulamayı tanıtıyor.
Şöyle. Bu gizlilik bildirimi. Bunu da indir diyor.
İçiyoruz.
Okumaya gerek yok. Evet. Sürüm.
Ben kendi.
Daha sonra yaptı.
Daha sonra yapayım. Yok yok. Yapayım ya.
Tamam şimdi ya.
Buradan ben kolayca Google'dan yapıyorum. Şimdi Tuzla var diyor. Bir ev oluştur diyor. Bir eve katıl diyor. Ben bir ev oluştur diyorum şu an.
Ev oluştur. Evet.
Ev oluştur derim. Evim değil, Tuzla.
Tamam.
Buradan iniyorsun. Burada çalışma masası olacak.
Yok.
Oyun odası.
Oyun odası yap.
Oyun odası. İleri. Ofis de var. TV de var. Kurmayı başlat diyorum.
Hı hı.
Burada kurmayı başlat diyorsunuz. Nereden lan buradan ekran paylaşıyoruz? Ekran paylaşan.
Ha şimdi oldu.
Heh.
Tamam.
Sonraki dedim. Dur lan burada ne diyeceğim? Yakındaki cihazlar diyorum ya.
Tam sonraki de buna.
Sonraki.
Tam.
Kullan diyorum.
Uygulamayı kullanırken ileri.
İleri dedim. Ampul. Yatak odası. Bağla. Ne bu lan?
Şey, evdeki Wi-Fi'yi bağlayacağım buna.
Bayağı uzun iş lan bu. Evet, en sonunda böyle oldu. Böyle.
Güzel güzel vallahi.
Böyle. Böyle.
Bir kapak fotoğrafı ver bakayım. Arkana dön bir poz ver. Selfie.
Dur bir dakika. Ben şu aynadan kendime bakayım. Dur bir dakika. Şöyle.
Sen görünmüyorsun hiç.
Ben görünmüyorum ki. Bir dakika. Ben görünmüyorum. Ben buradan böyle
Heh, aynen. <laughs>
gözüküyor muyum güzel?
Evet evet, tamam tamam oldu. Bacak bacak üstüne at böyle bir kral oturuşu falan yap. Tamam mükemmel oldu tamam.
Evet arkadaşlar, uzun oldu. Kirli oldu. Ben şimdi her yeri temizleyeceğim. Neyse ne. Böyle oldu. Birazcık bağlantıda şey, hemen ampul çok hızlı bağlandı da şey nasıl desem, led birazcık sıkıntılı bağlandı ama oldu mu oldu. Hepsini şu an ayarlayabiliyorum. Güzel oldu, basit oldu. Videonun kapanışına geçiyoruz.
Evet.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, katıl butonundan da katılmayı unutmayın. Bunların hepsi beni desteklemek için çok önemli bir şeyler. Elveda. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi bıcı bıcı yapıyorum. Odayı da kendime de bıcı bıcı yapmaya gidiyorum. Yağız. Yağız'ın anneannesi, Yağız'ın babaannesi, Yağız'ın annesi.
Yiğitan oyunlara çağırıyor. Oyun aldırıyor bana. Kaç tane kaç param gitti? Onun da farkında ol Yiğitan. Kaç param gitti? Hala gelmiyor. Yüklenecek bir şey söyleyeyim. Yüklenecek bir şey söyleyeyim. Hepinizin ananızı avradınızı. Yok yok, olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Annem arıyor, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Annemi şu an kapattım. Bak sen de şu an bak videonun kapanışı daha önemli.
Evet.
Neyse ne? Yüklenecek bir şey söyleyeyim. Eşeği çayırda, seni bayırda. Anladın. Hadi kapat.
Tamam oldu.